Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam 8. Sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan ayaklanmaları birlikte inceleyeceğiz. Damat Ferit Hükümeti ve İtilaf Devletleri Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra Milli Mücadele Hareketi'ni durdurmak ve Anadolu'da hakimiyeti yeniden sağlamak amacıyla halkı kışkırtmaya başlamışlardır. Milli Mücadele Hareketi'nin yasa dışı gösterilmesi, Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmaların yani isyanların çıkmasına sebep olmuştur. Arkadaşlar, Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan ayaklanmaları dört grupta toparlıyoruz. Birincisi İstanbul Hükümeti'nin çıkardığı ayaklanmalar, İkincisi İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin birlikte çıkardığı ayaklanmalar, üçüncüsü Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı ayaklanmalar ve ülkemizdeki gayrimüslimlerin yani azınlıkların çıkardığı ayaklanmalar olmak üzere listeliyoruz. İlk olarak İstanbul Hükümeti'nin çıkardığı ayaklanmalar. Bu ayaklanmalar Ahmet Anzavur ve Kuvayi İnzibatiye ayaklanmasıdır. İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin birlikte çıkardığı ayaklanmalar ise sayıca daha fazladır. Baktığımızda Bolu, Düzce, Hendek ve Adapazarı ayaklanmaları, Çapanoğlu ayaklanması, Delibaş Mehmet ayaklanması, Çopur Musa ayaklanması ve Milli Aşireti ayaklanmasıdır. Kuvayi Milliyecilerin çıkardığı ayaklanmalar ise iki kişi tarafından çıkarılmıştır. Bunlar Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe'dir. Azınlıkların çıkardığı ayaklanmalarda Rum ayaklanmaları ve Ermeni ayaklanmalarıdır. Bu harita o dönemki ülke sınırları içerisinde hangi bölgede hangi ayaklanmanın olduğunu göstermektedir. Baktığımızda İstanbul'da Hilafet ordusunun bir isyan çıkardığını görebiliyoruz. Isparta civarında Demirci Mehmet Efe'nin bir ayaklanma çıkardığını haritadan görebiliyoruz. Devam edersek, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ayaklanmaları bastırmak için aldığı tedbirler ise şunlardır. Birincisi, Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkarılarak ayaklanmalar cezalandırılmıştır. Burada arkadaşlar Büyük Millet Meclisi'nin bir kanun çıkarması onun yasama yetkisini kullandığını gösterir. İkincisi, İstiklal Mahkemeleri kurularak ayaklananlar yargılanmıştır. Burada da mahkemelerin kurulması yine Büyük Millet Meclisi'nin yargı yetkisini kullandığını göstermektedir. Üçüncüsü, Ankara Müftüsü Rıfat Efendi milli mücadeleyi destekleyen fetvalar yayınlamıştır ve Kuvayi Milliye Birlikleri ile ayaklanmalarda bastırılmaya çalışılmıştır. Büyük Millet Meclisi'nin ayaklanmaları bastırması halkın güvenini kazanmasında etkili olmuştur ve böylece TBMM'nin halk nazarındaki otoritesi artmıştır. Arkadaşlar, konumuzun etkinliğinin bir kısmını birlikte tamamlayalım.
Aşağıda verilen ayaklanmalarla bu ayaklanmaları çıkaran güçleri eşleştiriniz. Birincisi, Bolu, Düzce, Hendek ve Adapazarı'nda çıkarılan ayaklanmayı İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri birlikte çıkarmışlardır. İkincisi, Ahmet Anzavur ayaklanması İstanbul Hükümeti'nin tek başına çıkardığı bir ayaklanmadır. Milli Aşireti ayaklanması da yine İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin ortaklaşa çıkardığı bir isyandır. Çapanoğlu ayaklanması da aynı şekilde İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin birlikte çıkardığı bir isyandır. Çerkez Ethem isyanı ise önceden Kuvayi Milliyeci iken sonradan ayaklanan bir kişinin çıkardığı isyandır. Arkadaşlar, etkinliğin kalan kısmını sizlere ödev olarak bırakıyorum ve sıradaki etkinliğe geçiyorum. Aşağıda Büyük Millet Meclisi'nin ayaklanmalara karşı aldığı tedbirlerle ilgili cümleler verilmiştir. Bu cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun ifadeleri yazınız. Birincisi, İstanbul'daki Şeyhülislam'ın milli mücadele aleyhindeki fetvasına karşılık Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi milli mücadeleyi destekleyen fetvalar yayınlamıştır. İkincisi, çıkarılan Hıyaneti Vataniye Kanunu ile Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklananlar vatan haini sayılmıştır. Ayaklananları yargılamak için arkadaşlar İstiklal Mahkemeleri kurulmuştur. Dördüncüsü, İstanbul hükümetini yöneten Damat Ferit vatan haini ilan edilmiştir. Ve arkadaşlar bu isyanlar da Kuvayi Milliye Birlikleri ile bastırılmaya çalışılmıştır. Arkadaşlar, sıradaki konu değerlendirme testlerini sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam serisi 8. Sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Soru Bankası'ndan çözebilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.